A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land.
Merhaba Anıl Bey.
Selam Saracığım.
Neden sürdürülebilir startuplar diyelim ve başlayalım bu videoya.
En zor soruları hep sen soruyorsun. Bilmiyorum ama bu soru nispeten kolay. En önemlisini en sona bırakarak e, paradan başlayayım. E, öyle bir dikkatini çekelim. Bir, yatırım ve fonlama kolaylığı. Sürdürülebilirlik, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik bir girişim kurduğunuzda, bir işler yaptığınızda yatırım ve fonlamayı çok daha rahat buluyorsunuz. Şimdi örneğin T P G Capital ki on yedi milyar dolarlık bir hacmi vardır. Onun bir Rise Fund'ı vardır. Sadece buna yönelik bir fon. Ya da Bill Gates'in Breakthrough Ventures. Dünyanın girişim ekosisteminin en büyük oyuncusu Sequoia Capital'ın sadece buna yönelik fonları var. Yani dediğim gibi Avrupa Birliği fonları, Avrupa Horizon fonları, Horizon hibeleri, bunlar e, startuplar, bu tarz S K A'lara yönelik startuplar için çok büyük fonlama ve yatırım kaynakları. Çalışan olarak bu tarz S K A'lara yönelik startuplarda çalışmak çok büyük motivasyon. Hatta müşteri için bile çok motivasyonlu var. Ekonomik faydasını sayabilirsin, uzun vadeli karlılığını sayabilirsin. Bunların hepsi bir etmen ama en başında söylediğim gibi en sona bırakıyorum en önemlisini. Dünya işte bu büyüme üstüne kurulmuş ekonomi işte bin sekiz yüz doksanlarda, bin sekiz yüz yani bin dokuz yüzlerin son başlarında e, teorik temeli atılmış. bin dokuz yüz ellilerde mükemmelleştirilmiş bir düzen. Ama nereye kadar büyüyeceğiz? İşte büyüyemiyoruz. Ve gençler bunu iliklerine kadar hissediyorlar. Dolayısıyla en kısa zamanda etki ekonomisine ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine uygun sürdürülebilir bir ekonomiye geçmemiz lazım. Bunu da dediğim gibi iki bin kırk yılında asıl işi yapacak, yaşayacak gençler biliyor. Bunun için sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik, amaçlarına yönelik startuplar çok önemli. Bir şeyler yapmamız lazım. Yakın zamanda da tabii bazı büyük girişimcilerin hayalleri var, Mars'ta yaşamak gibi. Mars'ta yaşamayacağız, biz daha buradayız. Burayı yaşanılabilir ve sürdürülebilir bir şekilde devam ettirilebilir bir halde tutmamız lazım.
Anıl Bey, bu Avrupa Birliği fonu ve e, genel düzenlemeler hakkında da biraz konuşabilir miyiz?
Önce şunu bir hatırlatalım herkese. Türkiye'nin en büyük ihracat kapısı Avrupa. Kısa ve orta vadede, hatta uzun vadede de diyebiliriz, bunun değişme ihtimali çok düşük. Avrupa Birliği sürdürülebilir iş konusunda çok önemli adımlar atıyor. Yeni ajandalar yayınlıyor. Zaten Horizon fonunu biliyorsunuz, hibe fonu sadece buna yönelik bir fon ve çok büyük bir fon. İlerleyen zamanlarda biz İhracat yapmaya, üretip ürünlerimizi, mallarımızı Avrupa'ya e, yollamaya amaçlıyorsak hepimizin bu sürdürülebilir konusunu önemsememiz lazım ve sürdürülebilir konusunda adımlar atmamız lazım. Yoksa gün gelecek ve bu hakikaten kısa vadede olacak. Hiçbir şekilde Avrupa'dan para kazanamaz hale geleceğiz.
Aslında sadece büyük ölçekli işletmeler için değil, hem girişimler hem küçük işlet, küçük ölçekteki işletmeler için de bu çok önemli falan.
Önemli, doğru söylüyorsun. Hatta ben bunun anahtarının, yani buradaki başarılı olmamızın anahtarının genç startuplardan kaynaklanacağına inanıyorum. Dolayısıyla bizim bu ekosistemi büyütmemiz lazım. Sürdürülebilir girişim, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik startuplar, sürdürülebilir girişim ekosistemini e, kurmamız lazım ve büyütmemiz lazım. Yani büyütmek belki yanlış oldu çünkü böyle bir ekosistem şu an Türkiye'de yok.
Hı hı.
Bizim bunu kurmak için, genişletmek için ve scale up dediğimiz, yani ölçeklendirmek için elimizden geleni yapmamız lazım ki Türkiye olarak üreten ve ürettiğini hak ettiği şekilde satan bir ülke olmaya devam edebilelim. Şimdi özellikle fon ve yatırım kolaylığından bahsetmişken Avrupa Birliği'ni de, yani Horizon fonlarını da söylemiştim. Şimdi Horizon fonu dendiğinde sanki böyle kurumlar, devlet kuruluşları vesaire başvuracakmış e, gibi geliyor kişilere. Halbuki bir startup olarak da siz de sürdürülebilir kalkınma hedeflerine, amaçlarına yönelik e, ve ona odaklanmış bir girişimseniz size uygun çareyi bulup buna başvurup çok güzel, yaklaşık belki fırsatına göre bir bir buçuk milyon euroluk projelerden faydalanma imkanınız var. Bu çok bilinmiyor ülkemizde. Çok az alınıyor. Hem akademide çok az alınıyor, hem iş tarafında çok az alınıyor, hem startuplarda çok az alınıyor. Ama Avrupa Birliği bu startup ekosisteminin gelişmesini, çevreye yayılmasını, partner ülkelerde, Türkiye'ye dair partner ülkelerin de buna katılmasını e, gönülden, canı gönülden destekliyorlar. Burada çok büyük fırsat olduğunu hiçbir zaman unutmayalım.
Anıl Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi.
Ee, biraz daha sık görüşelim istiyoruz galiba.
E, e, tabii ki her zaman.
Hepimiz.
Ama çayımı almam lazım biliyorsun.
Hadi.
Çaysız olmaz, biz Türk'üz.
Hadi çayımızı alalım o zaman.
A rich man's world. I have turned the soul of this beauty.